Size bu sefer yeni nesil Siber Haber T V medya portalımızdan yapay zeka görünümümle sesleniyorum. Bundan sonra bazı haberlerde karşınıza böyle çıkacağım. Yani süratin önemli olduğu haberlerde. Ama şimdi yine benle, yani Aslım'la karşı karşıyasınız. Biliyorsunuz bugün hareketli bir gün yaşadık. İçeride Ekrem, dışarıda Dilek'le Metin. Instagram hesaplarımı da bugün kapattırdınız ama ben yine size yeterim. Küllerimden doğar, yine biterim. Evet, İmamoğlu ve onun adına Çağlayan'da bir mahkemeye başvuran iş insanı Metin Güneş, benim şahsi Instagram hesabım ile çok büyük bir kitlesi olan yirmi yıllık Uçan Kuş T V hesabını yaşamı boyunca ilk kez kapattırdı. Bravo valla. Şu anda hesaplardan sadece birisi, yani Uçan Kuş T V Haber'in X hesabı açık. Hep söylemiştim, bunların Çağlayan içinde özel bir lobileri var diye. Bana örgüt lideri kisvesi uyduramadılar ama esas kullandığım hesapları kapattırdılar. Diyeceksiniz ki yapılan haberler nedeniyle, yani ülkenin menfaati falan ortada yoksa sadece söz konusu haber çıkartılır, ancak hesap asla kapatılmaz. Tabii ki normali böyle. Çağlayan'da hukukun maalesef katledildiği noktalar var. Ama hep söylerim, yanlış kararlara karşı ben yine hukukla mücadele ederim. Bunlar bile yapılsa hukuka küsmem. Mücadeleye devam. Aslında kendilerini öyle bir patlattılar ki farkında değiller. En başta Ekrem ve Dilek İmamoğlu. Hani her türlü görüşe saygıları vardı ya. Yalan. Yine Dilek İmamoğlu ismini de kullandım. Çünkü niyesini anlatıyorum. Çünkü bu kapatma kararını Dilek İmamoğlu haberi nedeniyle aldırmışlar. Haberde ne biliyor musunuz? Bant yapıştıran koruma da gözaltında. Dilek İmamoğlu, şeffafsanız eşiniz neden otelde gri bant kullanıyor başlığı altında bir röportaj var. Dilek İmamoğlu eşi Ekrem İmamoğlu'nu övüyor. Evet, haberde hiçbir şey yok. Peki kim başvurmuş bu haberle ilgili? Ekrem mi? Dilek mi? Ekrem mi? Dilek mi? Yok yok, bambaşka biri. Dışarıdan biri. Aslında içeriden ama neyse. Başvurmuş. Hani etkin pişmanlıktan faydalanıp itiraflarda bulunan Ertan Yıldız'ın İ B B ile ilişkisini anlattığı iş insanı Metin Güneş. Hani İmamoğlu ekibine size yüz elli milyon dolar kaynak bulurum diyen Metin Güneş.
Neyse, bir şey derdim de demeyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki mahkeme başkası adına olan bu baş-, başvuruyu kabul etmez ki diyeceksiniz. Ama dedim ya, Çağlayan'da çivisi çıkmış noktalar var. Tabii ki hepsini şikayet edeceğim. Ancak bu, ancak bu gerçekten çok garip ve tehlikeli. Böyle bir şey yapmaları için İmamoğlu şürekasının gözünün dönmüş olması lazım. Benim yazdıklarımdan, söylediklerimden, anlattıklarımdan feci rahatsız olmuşlar demek. Ve Metin Güneş, Dilek İmamoğlu için, yani Dilek'le ilgili haberin kalkması için şikayette bulunuyor. Haberde ne var? Dilek Hanım Ekrem Bey'i övüyor ve birbirinden sakladıkları bir şey olmadığını söylüyor. Metincim, e, bu konuşmanın neyinden rahatsız olmuş olabilirsin? Vay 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 vay. Benim eşim Can var ya. Gidip de herhangi bir kadın için bunu yapsa, o canın saçını başını yolarım. Ne demek ya bu? Biri izah etsin bana. Devam ediyoruz. Adam, yani Ekrem, hapiste diye Metin mi kadına hamillik yapıyor? Onların, yani İmamoğlu'nun bir sürü aile fertleri, avukatları var. Onlar nerede? Kadını tek başına mı bıraktılar? Hı. Neyse arkadaş. Beni böyle durduramazsınız. Ben bu tip hukuksuz, illegal hareketlere çoktan hazırlıklıydım. iki bin yirmi dört yılında yepyeni bir medya oluşturup tüm çalışmalarını tamamlayıp böyle günler için logosuyla, yapısıyla, içeriğiyle, yani her şeyiyle hazırlanmış ve beklemeye almıştım. Ben genellikle siyasi haberler yapıyorum. O nedenle Uçan Kuş adı da biraz magazini çağrıştırdığı için beni magazinci zannedenler de çıkıyordu. Şimdi ise yepyeni, yeni nesil bir medya ile karşınızda olacağım. Arkadaşlar, yeni ismimiz Siber Haber T V. Evet, Instagram'da da Siber Haber T V, X'te de Siber Haber T V, Facebook'ta da, YouTube'da da, TikTok'ta da, Yay'da da, Blue Sky'da da her yerde aynı. Siber Haber T V. Domain olarak da, patent olarak da her yerde yeni nesil, yapay zeka temelli olacak Siber Haber T V portalıyla karşınızdayım. Yani on numara hazırız. YouTube'u çok isteyen vardı. Gözünüz aydın. Siber Haber T V olarak artık YouTube'da da varız. Benim minik kızımın beni kızdırmak için arada yaptığı bir hareket var. Sevgili Ekrem ve Dilek ve ortak paydada buluştukları sevgili Metin. Nanik.
Bir de şunu söyleyeyim. Neden şimdi böyle saldırdılar biliyor musunuz? Dün bir anons yapmıştım. Herkes Türkiye'deki paraları konuşuyor. Üç ülkeye kaçırılan paranın merkezlerinden Viyana'yı buldum ve Avusturya'nın ismini verdim ya. Şarapçı Ekrem bombası az sonra geliyor. Şaka değil, gerçek. İşte bu konudaki detayları yayınlamamın yolunu keseceklerdi. Akıllarınca. Ve bir şey daha duydular sanırım. Onlarla ilgili yılın rezaleti haberi geliyor. O bir kıyamet. Yani geliyor gelmekte olan. Ekrem hapiste. O zaman sevgili Dilek ve Metin, benim adım Tamar Tanrıyar. Bu ismi iyi belleyin. Haberlerde sadece iş dünyasında yaptıklarınıza girmeyeceğim. Ortaya çıkardıklarımla her gece rüyalarınıza da gireceğim. Merak edenlere söylüyorum. Bu olayın artık resmen ortaya çıkmasıyla şu anda İstanbul'da olan Metin Güneş, her şeyi geçiyorum. Bu konuda ifade vermek üzere hemen Çağlayan'a çağrılır değil mi? Bence de öyle. Çağrılmalı. Hep beraber takip edelim. Ha Metin! Geçen tonla hediye eşya alırken bunları rekabet kurumundakilere hediye edeceğim diye hava atmışsın. Hemen peşinden oraya birini gönderdim. Hakikaten de bir Mercedes arabayla gelip bir ton alışveriş paketiyle kapısında görülmüşsün. Hayrola? Rekabet kurumunda ne işin vardı? Pek bir rakibim olmadığı için beni oraya da mı şikayet ettin? Kamera kayıtlarına da yakalanmışsındır. Dikkat et. Yani öyle hesapları kapattık, artık rahatız, at koştururuz diyenlerin sevinci sadece altı yedi saat sürdü. Hoş geldin Siber Haber T V. Bu arada Metin, oğlum sen niye her yerden çıkıyorsun? Arkadaşım, eski dost. Bir düş yakamızdan. Anladın? Yani Ekrem'le uğraşıyorum. Ekrem'in haberlerini yapıyorum. O haberin altından sen çıkıyorsun. Bak ben siyasi haber yapıyorum. Tamam. Bir düş oğlum yakamdan. Hı, hadi bakayım. Yapay zekanın da başrolde olacağı bu yeni nesil medyamızda birazdan görüşmek üzere. Şarapçı Ekrem haberine şok olacaksınız. Bu arada duyanlar duymayanlara söylesin. Zaten benim söylememe gerek yok. Siz gerekeni yaparsınız biliyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.